Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videoda dünyadan gelecek son haberler, ekonomik haberler, son dakika gelişmeleri, altın ve gümüşü nasıl etkiler, altın ve gümüşte tahminlerimiz ne şekilde, sizlerle birlikte bunu inceleyelim. Doları inceleyelim. Ardından Bitcoin'i, Euro'yu, sterlini sizlerle birlikte teknik analiz yöntemini kullanarak burada bulmaya çalışalım. Öncelikle kanalımızda verdiğimiz tavsiyelerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararları sizlerin yatırım kuruluşlarıyla birlikte alabileceğiniz kararlar neticesinde verilmektedir. O yüzden bizim kanalımızda hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi veya al-sat tavsiyesi verilmemektedir. Evet, gümüşle başlayalım hemen. Gümüşte bizler için kritik öneme sahip olan bölge hangi bölge? Hemen sizlerle bu bölgeyi bulalım. Gümüşte benim için 22.14 seviyesi önemli bir bölge arkadaşlar. 22.30 ve 22.14 aralığı. Gümüşte bu aralık altında bir sarkma görülmediği müddetçe ben gümüşte ilerleyen dönemlerde özellikle gümüşün onsunda arkadaşlar ilk etapta tekrardan bir 25 dolar seviyesi üzerine doğru bir artış ve ana hedef bölgesi olarak da 28 dolarlar seviyesine doğru gidecek ve onun ardından 30 dolarlar seviyesine doğru gidecek bir gümüşün onsunun bizi beklediğini düşünmekteyim. Bunu düşünmemdeki amaç arkadaşlar gümüşte hala enflasyonist baskının devam etmesi ve biliyorsunuz Fed'in özellikle kendi içinde ayrışmış olmasından kaynaklı. Dünyada globalde gene baktığımız zaman Afganistan'daki olaylar, Taliban'ın yapmış olduğu artık son ele geçirdiği bölgelerde yerleşmesi, Afganistan Cumhurbaşkanı'nın ülkeyi terk etmesi ve Taliban'ın artık ülkeyi yerleşmesi. Taliban'ı biliyorsunuz arkadaşlar, öğrenciler adı verilen bir grup ve bu grup yıllardır ülkeyi dış güçlere karşı, yönetimine karşı savunan bir grup, şeriatçı bir grup. Yapısında şeriat var. Geçmişe dönük hareketlerine baktığımız zaman Taliban'ın gene ülkeyi ağır şeriat kanunlarıyla yönetmeye çalışması ve bu kanunlar neticesinde kadınların çalışma izinlerini iptal etmesi gibi yapmış olduğu birçok şeriat kanunu geçerli. Son Cumhurbaşkanı'nın ülkeden kaçması ve ABD'nin ülkeyi terk etmesiyle birlikte 1 trilyon dolarlık son haberlere göre de arkadaşlar ABD ordusuna ait teçhizatı ele geçirdiği basında çıkan haberlerden izliyoruz. Bunun dünya ekonomilerine bedeli ne olacak? Dünya ekonomilerine bedeli arkadaşlar şu an itibariyle pek olumlu yansıyacağı şeklinde söyleyemeyiz. Bunun nedenleri arasında özellikle Taliban'ın Afganistan gibi bol nüfusa sahip olan bir ülkede geçmişe dönük ve geleceğe dönük yatırımlarda ne gibi bir yol ve strateji izleyeceği şu an itibariyle çok önemli. İçe dayalı, şeriata dayalı bir hüküm tekrardan sürecek mi? Bunu bütün dünya gözlemlemekte ve izlemekte. Taliban'ın son yapmış olduğu basın açıklamasında gene bildirdiği üzere kadınların tekrardan işlerine dönmesi yönünde bir çağrısı vardı. Fakat geçmişte Taliban'ın bu öğrenciler grubunun yapmış olduğu işlere bakıldığı zaman kadınların çalışmasından yana olmadığı gözlenmekte. Fakat son yaptığı açıklamalar gene dünyada bir rahatlama sebebi olarak görüldü. Bütün bunların ardından gene altın ve gümüşü etkileyecek bizler için en önemli karar, son videomuzda da belirttiğimiz gibi Jackson Hole toplantısında gelecek karar. Burada FED üyeleri de ikiye bölünmüş durumda. Özellikle FED üyelerinin bir kısmı Kasım Aralık gibi varlık alımlarında bir azaltma yönüne gidilmesi ne istemekte. Fakat gene FED üyelerinin diğer yarısı da böyle bir duruma sıcak bakmamakta. Covid-19'un etkilerinin devam ettiği, özellikle Delta virüsünün de etkisini hala sürdürdüğü bu ekonomik gelişmeler devam ederken de varyanta uğramış, mutasyona uğramış virüsün etkisinin daha fazla Eylül ayına doğru hissedileceği yönündeki endişeler tekrardan ekonomilerin acaba kapanma yönünde bir yön kendilerine çizebilir mi korkusu Fed'in şu an itibariyle varlık alımlarında bir azaltma yönüne gitmesi yönündeki düşüncesini mümkün kılmıyor. Tabii bütün bunlar Fed üyelerinin yeniden alacağı kararlara bağlı. Tarım dışı istihdam verileri, son verilere baktığımız zaman işsizlikte büyük bir iyileşme özellikle ABD bölgesinde görülmekte. Bu iyileşmenin ardından altın ve gümüşte gene aşağı yönlü hareketler biz yaşadık. Şimdi bizler için altın ve gümüşte, özellikle gümüş bölgesinde takip ettiğimiz ve dip bölge olarak kabul ettiğimiz bu 22 dolar seviyesi önemli olacak arkadaşlar. İlk etapta gümüşün onsunda biz şuradaki 22 dolar altında bir sarkma görmediğimiz müddetçe hareketin tekrardan şuradan başladığımız gibi arkadaşlar Bakın şöyle 1 desek 2, 3, 4 ve 5 nolu hareketin tekrardan yukarı yönlü gümüşün onsunu 30 dolarlar seviyesine doğru taşıyacağı yönündeki düşüncemiz hala devam etmekte. Bu düşüncemize şuradaki bayrak formasyonunu eklediğimiz zaman daha net bir şekilde teknik olarak da ulaşmış sayılıyoruz. Ve buradaki takip ettiğimiz bizim bayrak formasyonumuz şu an itibariyle gümüşün onsunda herhangi bir bozulma sebebi sayılmamakta. Daha fazla bizler için bu bölge özellikle gümüşte 22 ve 23 dolar aralığını yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla bizler bir alım fırsatı olarak düşünmekteyiz. Tabii bu ilerleyen dönemlerde Fed'in alacağı kararlar çok önemli arkadaşlar. Fed'in alacağı özellikle varlık alımlarıyla ilgili bir haber, azaltımıyla ilgili bir haber altında ve gümüşte, özellikle gümüşte şurada 22 dolar seviyesini daha aşağılara çekebilir. Fakat böyle bir haber gelmemesi, özellikle Fed Başkanı'nın da şu an itibariyle varlık alımlarında bir azaltma yönüne gitmeyeceği yönündeki düşüncelerini basınla paylaşması altındaki ve gümüşteki karamsarlığın, kararsızlığın devam ettiğini sinyali. O yüzden bizler de teknik olarak grafik üzerinde gümüşe baktığımız zaman 22 dolar seviyesi önemli bir seviye. Yukarıda bu 22 dolar altına bir kapanış gelmediği müddetçe yukarıda tekrardan bizler gümüşte özellikle 30 dolarlar seviyesine doğru bir atak bekleyebiliriz. Fakat Jackson Hole toplantısında anlattığımız şekilde de arkadaşlar geriye dönük bir varlık alımlarında azaltma operasyonun olmaması koşuluyla. Altın tarafında gene baktığımız zaman bizlerin altın tarafında özellikle şurada izlediğimiz alım yönündeki bölge hala geçerliliğini korumakta. Evet, şöyle grafiğimizi büyütelim. Daha net görün. Şu şekilde grafiğimizi büyüttüğümüz zaman özellikle bizlerde altında şu bölge, bakın şu bölge alım bölgesi olarak düşündüğümüz bir bölge ve bu bölge altına sarkmalar her zaman için altında bir alım bölgesi olarak yukarı yönlü sert bir şekilde altını tekrardan yukarıya taşıdı. Bizler için kritik öneme sahip olan bölge buradaki 1750 dolar bölgesi. Yukarıda da arkadaşlar 1800 dolar bölgesi. Evet, şuradaki 1800 dolar bölgesi. Bu 1800 dolar bölgesi ilk hedef bölgemizdi. Ve bu 1796-1997 seviyesine kadar burası test edildi ve buradan tekrardan bir geri 1700 şu an 85 dolarlar seviyesinde seyreden altın onsunda hareketler başlattı. Bizler için şuradaki bölge bakın arkadaşlar, özellikle 1780 bölgesi önemli olacak. Biraz daha altında gene çok yakın bir seviyede düşen trend çizgisinin geçtiği bölgede de 1780 ve 1774 bölgesi mevcut. Haftalık da yani bugün itibariyle gene baktığımız zaman şuradaki bir çekiç mum ve bu çekiç mum üzerinde iki kapanış 1780 üzerinde haftalıkta kalmayı başarabilir isek arkadaşlar altın onsunda tekrardan yukarı yönlü 1827 dolar ilk etapta ve onun üzerinde de 1900 dolarlar seviyesine doğru altının onsunda yukarı yönlü yükselişler tekrardan görebiliriz. Bu ihtimalimiz hala bitmiş değil ve bunun içinde altında bizler özellikle haftalık kapanışta şu seviyeyi arayacağız arkadaşlar. Bu şuradaki 1790-1780 aralığında kapanış arayacağız. Bu kapanışlar bu aralık üzerinde gerçekleşebilirse altın onsunda tekrardan güçlü bir seyir başladığı ihtimalinde göz önünde bulundurabiliriz. Tabi çok önemli olarak benim gördüğüm özellikle 24-26 Ağustos'taki Jackson Hole toplantısından çıkacak karar dünya merkez bankalarına da yol gösterici bir karar olacağından dolayı altında ve gümüşte buradaki varlık alımlarında yapılacak bir azaltma yönünde karar altın ve gümüşte verdiğimiz kritik seviyelerin aşağı yönlü kırılmasına sebebiyet verebilir. Sizler de o yüzden çok dikkatli bir şekilde bu kararları hala takipte kalın arkadaşlar. Önemli kararlar çünkü. Dolar TL kuruna geçelim. Hemen dolar TL kuruna baktığımız zaman alttaki destek seviyesi üzerinde dolar TL kurunun iyi bir şekilde tutunduğunu görmekteyiz. Bizim buradaki kritik desteğimiz hangi seviyedeydi? Evet, bizim burada kritik seviyemiz 8.38'den geçen kritik destek seviyesi ve bu destek seviyesi üzerinde dolar TL tutunmasını gerçekleştirdi. Dolar TL buradan tekrardan 8.60 seviyesine doğru bir atak yapabilir ve 8.61 üzerinde günlük kapanış gerçekleştirebilirse arkadaşlar hareket tekrardan 8.80 seviyesine doğru dolar TL kurunda hareketlenme getirebilir. Aşağıda 8.38 artık bizler için 8.39 8.40 seviyesi önemli stop bölgesi olmak koşuluyla yukarıda 8.60 seviyesi önemli bir direnç seviyesi haline gelmiş durumda. 8.40 üzerinde kalındıkça da dolarda yukarıda 8.80 seviyesine doğru ataklar görme ihtimalimiz oldukça fazla. Bunu neye dayandırıyoruz? Bunu dolar endeksine dayandırıyoruz. Çünkü dolar endeksindeki güçlü seyir doları da güçlü kılacaktır arkadaşlar. Hemen dolar endeksini açalım. Dolar endeksinde de takip ettiğimiz önemli bizim seviyelerimiz vardı. Ve çizdiğimiz, bakın arkadaşlar bizim çizdiğimiz grafik ve buradaki ikili formasyon, bu ikili formasyonun hedefi de yukarıda bizler için hangi seviyeden geçiyordu? Hemen şurada sizlerle tekrardan bunu paylaşalım. Doların neden güçlü olacağını da buradan daha iyi ve daha net bir şekilde anlayacağız. Bakın 93.20'de çizdiğimiz bir direnç bölgemiz mevcuttu. Dolar endeksi bugün itibariyle buradaki 93.20 seviyesinden geçen direncin üzerinde hareketler gösteriyor. 93.20 direnci dolar endeksinde önemli bir direnç noktasıydı. Çünkü şuradaki ikili dip formasyonunu çalıştıracak bir seviye. Bu seviye üzerinde haftalık kapanışlara ve günlük kapanışlara doların endeksinin devam etmesi durumunda ilk etapta 94.54 civarındaki bir direnç ve onun üzerinde 97 dolar seviyesine doğru giden bir dolar endeksi bizi ilerleyen dönemlerde karşılayacaktır ve bu da doların globalde hala çok güçlü bir seviyede olması anlamı demektir arkadaşlar. Geri dönüşlerde gene dolar endeksinin Jackson Hole toplantısında özellikle bizlerin yakinen takip etmesi gereken varlık alımlarıyla ilgili kısım. Eğer böyle bir sinyal gelmezse dolar endeksinde de tekrardan 93.20 dolar altına doğru bir zayıflama hareketi görebiliriz ve bu da dolar TL kurunda geri çekilmeleri ve altın tarafında da yukarı yönlü hareketleri tetikleyebilir. Dikkatli bir şekilde 93.20 seviyesi dolar TL kurunda takip edilecek önemli seviye. Sterlin, hemen sterlin TL'ye bakalım. Sterlin TL'de de bir üçlü dip formasyonu olabilir mi? O yüzden sterlin takip eden arkadaşlar için kritik öneme sahip takip edilmesi gereken bir bölge.
Burada hemen o bölgeyi sizlerle birlikte bulalım ve o bölgenin ilerleyen dönemlerde sterlini hangi seviyelere kadar götürebilir? Evet, 11.55 seviyesinden geçen bölge şu an için sterlinde önemli bir destek bölgesi arkadaşlar. Eğer bu bölge üzerinde tutunmamıza devam edebilirsek bizler için ilk etapta 11.85 ve 11.90 seviyeleri önemli bir direnç bölgesi olacaktır. 11.90 üzerinde tekrardan kapanışlarda görebilir isek sterlin bölgesinde, bakın şurada 11.90 11.98 civarlarında bir kapanış tekrardan görebilirsek aşağıdaki 11.55 hemen hemen 40 puanlık bir seviye. Bu da tekrardan sterlinde 12.40 seviyelerinin görülmesi anlamı taşıyacaktır. 11.50 seviyesi sterlinde önemli bir seviye. Bu seviye üzerinde tutunmaya devam etmesi durumunda sterlinde hareketlerini güçlendirecek. İlerleyen dönemlerde 12 lira 40 kuruş seviyesine doğru hareket etmesi beklentilerimiz dahilinde. Hemen Euro tarafına bakalım. Euro takip eden arkadaşlar için. Evet, Euro'da 9.84 önemli bir bölge, önemli bir destek. Buradan bir hareket gene başlatmış durumda. Fakat hareketin olumlu bir hale alabilmesi için mutlaka 11.15 seviyesi, 11.15 dedik pardon, 10.15 seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz şart arkadaşlar. Günlük kapanışlarda takip etmemiz gereken, özellikle Euro seviyesini takip eden arkadaşların da buradaki mutlaka 10 TL üzerine tekrardan Euro'nun atıp günlük kapanışlar yapması şart. Bu kapanışları görebilirsek yukarıda tekrardan 10.20 seviyesine doğru giden bir Euro kuru izleyebiliriz. Euro'da gene 9.80 seviyesi önemli. 9.80 altındaki sarkmalar Euro'yu 9.55 seviyesine kadar götürebilir. Fakat burada 9.80'den gene hafif yukarı yönlü hareketler görmeye başladık. 9.80 kritik bir seviye. Buradan gelecek yukarı yönlü bir hareketlenme Euro'da da bir 30 kuruşluk marj anlamı taşır. Bizi ilk etapta 10.20 seviyesi ve yukarıda da 10.50 seviyesine doğru Euro'da tekrardan ileri yönlü ataklar görme ihtimalimiz de fazlalaşabilir. O yüzden Euro'yu takip eden arkadaşlar bu seviyeleri dikkatli bir şekilde takipte kalsınlar. Euro'da gene benim orta bazlı hedefim 10 lira 60 kuruş seviyesinin tekrardan görüleceği yönündedir. Bitcoin'e bakalım hemen. Bitcoin'de bizler için hangi seviyeler önemli? Kripto paralara Biliyorsunuz son zamanlarda eğilmeye başladık ve videolarımızda kripto paralara da artık yer vermeye başladık. Evet, Bitcoin'de 10 numara analizlerimiz devam etmekte. Bizler için Bitcoin'de son yaptığımız videoda dediğimiz, bakın şurada çizdiğimiz bölge bir alım bölgesiydi ve tam çizdiğimiz bölge seviyesine kadar Bitcoin'de geri çekilme yaşandı ve buradan tekrardan Bitcoin 48.000 dolar seviyesine doğru hareketine devam etmekte. Şimdi Bitcoin'de bizler için 44.000 seviyesi önemli dedik ve buradan Bitcoin hareketi patlattı. İlk etapta benim görüşüme göre Bitcoin 52.000 dolar ve onun üzerinde 54.000 dolar seviyesine kadar bu yükselişi devam ettirecektir. Yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Eğer yükselişler daha da agresifleşir ise Bitcoin'de 54.000 dolar üzerinde gene kritik ve kuvvetli bir direnç olan 57.000 dolar seviyesine doğru da bir atak görme ihtimalimiz mevcut. En önemli 52.000 dolarda bir direnç, 54.000'de bir direnç ve en kuvvetli 57.000 dolar seviyesine doğru giden Bitcoin'de kuvvetli bir dirençle karşılaşma durumumuz da oldukça fazla. Bu 28.000 dolar seviyesinden itibaren Bitcoin'de önemli yukarı yönlü hareket başlayacağı bildirisinde bulunmuştuk ve Bitcoin'de gördüğünüz gibi hareket aylık düşen trendin de geçtiği bölgeyi çok güzel bir şekilde yukarı yönlü kırdı ve bu 44.000 dolar altında kapanış yapmayarak arkadaşlar hareketin hala güçlü olduğunu bizlere gösterdi. Bitcoin'de yön ilk etapta 52.000 dolar, 54.000 dolar ve 57.000 dolar seviyelerine doğru hareketi devam ettirecektir diye düşüncemiz hala devam ediyor. Ethereum'a bakalım hemen. Ethereum'da son durum ne şekilde? Evet, gene güzel bir grafikte Ethereum'da mevcut. Ethereum'da özellikle benim gözlem demiştim arkadaşlar ve Ethereum gördüğünüz gibi tam bu seviyeden şu an itibariyle 3280 dolarlar civarını test ediyor. Burada haftalıkta bir mum, bu mum bakalım çekiç mum halini alabilecek mi? Yani kapanışı şuradaki seviyenin üzerinde gerçekleştirebilecek mi? Bu da 3350 dolarlar seviyesine tekabül etmekte. Ethereum 3250 dolar üzerinde kaldıkça arkadaşlar o da ilk etapta yukarıda 3600 dolar seviyesine doğru hareketlerine devam edecektir. Benim düşüncem bu yönde. O da güçlü seyrini devam ettirmekte. Özellikle şuradaki üçgen formasyonunu yukarı kırmasıyla birlikte hareket sertleşti. Ve bu harekette takribi olarak 3600 dolar seviyesine doğru Şurada 3000 desek burada da bir 300 puan. Aynen arkadaşlar, bence Ethereum'da da 3600 dolarlar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketin devam edeceği düşüncem devam etmekte. Evet sevgili dostlarım, gram altına hemen bakalım. Gram altında bizler için önemli seviyeler hangi seviyelerde? Evet, gram altında çizdiğimiz grafiğimiz hemen burada ve bunun alt tarafı da gene iğneli bir şekilde test edildi. 465 TL seviyesi. Gram altında olumlu seyir günlüklerde devam ediyor mu? Evet, günlüklerde iki tane kapanış almışız. Özellikle şuradaki 486 TL seviyesi bizler için önemli bir seviye. Fakat bu da tutunabileceğiz mi? İlk etapta bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Hareket 485 TL üzerinde kapanışlar devam ederse bizler için bir sonraki EMA direnci olan 490 TL önemli olacak. Tekrardan 491 TL üzerine atıp gram altında kalıcı olabilirsek de yukarıda 500 TL'ler seviyesi bizim için tekrardan hedef konum haline gelecektir diye düşünmekteyim gram altın tarafında. 485 önemli bir seviyemiz, 473 aşağıdaki desteğimiz ve 465 destekleri. 473-465 aralığı gram altında bizler için yatırım tavsiyesi olmama koşulları gene alım yeridir dedik. Ve buradan gördüğünüz gibi 490 seviyesi de gram altın test etti ve bu analizimizde de yanılmadık. Uzun vadede 2021 yılı oynatma listelerime girerseniz arkadaşlar 2021 yılı için dolarda, altında, gümüşte, sterlinde, bitcoin'de vermiş olduğumuz hedefler mevcut. Bu hedefler doğrultusunda yaptığımız videolarda mevcut. Yani uzun vadeli. Bunu yılların 2021 yılının başında yapmış olduğumuz, biliyorsunuz benim uzun vade hedeflerim bir yıldır. Bu hedefleri izleyin mutlaka. Oynatma listelerine girin. Burada teknik analiz videolarım var. Bu teknik analiz videolarıma girin. Sizler için teknik analiz stratejileri, alsat stratejileri geliştirmeniz, grafiklerde yapmış olduğumuz önemli tasarımlar mevcut. Bu videoları da mutlaka izleyin, kaçırmayın derim. Ayrıca <clears throat> yeni açmış olduğum kanalım var arkadaşlar, Tatil Eğlence kanalı. Hepinizi bu Tatil Eğlence kanalına da üye olmaya davet ediyorum. Gelip burada Çeşitli köy yerlerini geziyoruz. Burada yatırımlık yerleri sizler için bulmaya çalışıyoruz. Güzel, eğlenceli, sizleri stresten uzaklaştıracak, ailelerinizle gidip görebileceğiniz yerleri araştırıp bulmaya çalışıyorum. İsterseniz tatil eğlence YouTube'a yazdığınız zaman tatil eğlence kanalıma da abone olabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuz da bu kadardı. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmamış arkadaşlar da mutlaka kanalımıza abone olup dolar yorumları, altın yorumları, gümüş yorumları, bitcoin yorumları, gram altın, gram gümüş yorumları, euro yorumları, sterlin yorumları, bunların hepsi mevcut. Gene oynatma listelerine girip eğer bildirimler alamıyorsanız bu oynatma listelerinden kendi takip ettiğiniz emtialarınız ve kurlarla ilgili fiyatları ve son grafik teknik analizlerini buradan bulup izleyebilirsiniz. Evet, bu videomuza